Belki duyarsın diye beni anlarsın, soru sormazsın ha, yetmedi mi be?
Teyzeyi görüyor musun?
Bir yere varacak halim yok zaten geç oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Emirgan'a gidiyoruz.
Vapuru bekliyoruz.
Kaç dakikamız var?
Daha gelmedi. Bir 5 dakika, 10 dakikaya gelir. O aynayı bulacağız. Göreceksiniz siz de.
Birazcık vapur yolumuz uzun sürecek ama sorun yok. Biz zaten seviyoruz vapuru. İstanbul vapuru da güzel. <laughs>
<laughs> Yani metrobüse falan da binebilirdik.
Ve oy, çok sallıyorlar bunu. Beşiktaş'ta meydanda o kadar çok etkinlik vardı ki şaşırdık yani. Biri şarkı çalıyor, biri dans ediyor, bir de kadın emeği pazarı vardı.
Dur, hava böyle. Hava böyle mi? Hava böyle.
Evet, hava gri.
Bugün gri bir havamız var.
Hava soğuk ve etek giydik. <laughs> Ama sorun daha çok Özlem'de.
<laughs> Evet.
Kombin çekimizi en başta görür müsünüz? Ama onu dik çektik. Neyse ben onu bir şekilde koyarım.
Onu dik mi çek? Evet, dikti.
Neyse koyarım ben onu.
Tamam, bir şekilde olacak. Biz aynadan fotoğraf çekeceğiz. O zaman görüşürüz.
Kapak fotoğrafında görürsünüz zaten onu. <laughs> Aa, deniz o kadar vurdu ki kıyıya. İnsanlar ıslanacak.
Oo.
Şuraya baksana nasıl püskürüyor.
Arkadaşlar kuş kafama konuyordu az daha. Koskocamandı.
Karga yolunu şaşırdı.
Dilay ya çok garip bir histi.
Hayal edebiliyorum şu an onu.
Böyle sanki kafama böyle vurdu gibi hissettim. Kuş vurmuş.
Muhabbet kuşu hani konar ya mesela, bu karga yani.
Koskocaman kargaydı. Of ya.
Şu an kıyafet seçimimi birazcık zor sorguluyorum. Özlem daha çok sorguluyor. Çünkü denizin kenarından yürüyoruz. Çok fazla sis var ve yağmur var.
Ben şu an insanları düşünmüyormuş gibi bakıyorum.
Ve rüzgar var. <laughs>
Çünkü sen gösterebilir misin eteğimi? Evet arkadaşlar.
Deli değil.
Deli değilim ya.
22 canım otobüsüm geçiyor.
22'yi de döneceğiz değil mi? Şimdi gidiyoruz ışık dışı.
Dönebiliriz onunla.
Direkt kafama kuş.
Şu kargalardan.
Bu neydi ya?
Bu kargalar suçlu. Biz aynayı bulmaya gidiyoruz. Bence bulacağız. Sence Özlem?
Kesinlikle bulacağız. Bu kadar.
Zaten şu ileride bir yerde.
Bu soğukta bunları göze alıp gelmiş iki insan sizce aynayı bulmadan geri gider mi?
Yani donsak bile bulacağız.
Eğer evet dediyseniz <laughs>
<laughs> Bizi tanımıyorsunuz.
asla tanımıyorsunuz.
Aynalı eve geldik. Şurası. 18.
Buradan karşıya geçmek gerekiyor.
Aa evet.
Gel.
Üstümüzdekileri çıkarır. Öyle poz verirdik şöyle.
Evet, <laughs> bu maksimum montlarla fotoğraf. Burada bile var.
Çok güzel. Müthiş arkadaşlar ama çekilmeye çalışıyorum.
Bulduk.
Değil şu an fotoğrafa. Bakın nasıl görünüyor.
Deniz. Montumu çıkardım. <laughs> Biz az önce gördüğünüz gibi aynayı bulduk ve bir sürü fotoğraf çekindik.
Dilay çok güzel. Buraya yazın gelinir, yazın.
<laughs> Buraya adresini yazarım. Mükemmel bir yer.
Bayıldık.
Ve biz oradayken birisi daha geldi fotoğraf çekinmeye. Çünkü bu Instagram'da paylaşıldı. Ben de oradan gördüm yani.
Evet, ben de oradan gördüm.
Ve çekindiğimiz fotoğrafları buraya pıt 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 koyarım.
Hepsini koyacak Dilay. <laughs> İstemezmiş. Ben geldim.
Beşiktaş'a geri dönüyoruz.
İçimiz biraz tatlı. İçimizin kombinini gösterelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir hırka aldım. Evet, hırka. Çok tatlı bence.
Ben şunu bir geri çıkartacağım yine. Çünkü bunu içime...
Tut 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 tut.
Ay, göster.
Taksici abi biraz şaşırabilir. Çünkü sizi görmüyorlar. Görmüyorlar.
Şey yap. Fiyatını söyle. Nereden aldın?
Evet arkadaşlar, bunu Trendyol'dan aldım. Sanırım 360 TL verdim diye biliyorum. Yani birkaç gün oldu ama yine de unuttum. İçimdeki bluz indirimdeydi. 170 liraya aldım Dilay. Evet, gerçekten de ben de kendimi tebrik ediyorum. Montumu H&M'den aldım sanırım, 1000 liraydı. Eteğimi nereden aldım? Koton'dan almış olmalıyım. 400 lira falandı.
Eteğini gördünüz zaten, gösterdim.
Evet, çorabım bu nereye gidiyor bu? Beşiktaş'a gidiyor mu? Gitmiyor. Neyse, çorabım Pente'den aldım. Siyah diye biliyorum. Ama lacivert çıktı. Öyle arkadaşlar, benim kombinim bu kadar. Sen de anlat.
Şimdi benim örtüm Fresh Cart'tan. Bu Aslan'la aynı çantamız Pull&Bear'dan.
Ama fiyatlarını da söyle.
Ha.
Ben niye o kadar anlattım fiyatları? <laughs>
130 lira falandı. Bu 200 müydü, 250 miydi neydi ama yazın aldım. İçimdeki gömlek B-Blue'dan. O da yaklaşık 500 lira falandı. Oversize gömlek. Şu şeyi Bakırköy pazarından aldık. Böyle hırka gibi bir şey. O da kaç? 200 lira mıydı hatırlıyor musun?
Neyi?
Ne?
200 falan galiba. Hatırlamıyorum.
Maksimum 250'dir. Eteğim nereden olduğunu hatırlamıyorum.
Ne?
İnternetten. Ayakkabılarım Converse. Bunu nereden aldım? Zara'dan. Böyle.
Ya arkadaşlar.
Influencer'lık da yaptık. Otobüsümüz biraz daha gelmezse biz burada soğuktan donacağız.
Umarım otobüste yerde vardır. Bak bile. Bak uçuşuyor saçlarım. Keşke burada da telefona baksaydım.
Güzel çıkmışlar.
Belki parayı geçip bakarım. Çoraplarımıza bakıyoruz da.
Onları bana ver.
Tamam hadi bakayım. Burada hala Beşiktaş'tayız. Siz de görün. Burada da.
Sonunda sıcak bir yer. Beşiktaş meydana geri döndük. Kürkçü dükkanı. Ve neyse diğerinden daha az dolu. Buyur.
O benim evladım. Ben onun evladıyım. Ne diye uyarıyorsun beni ya? Sıra var, sıra var. Burada sıra var. Neyin sırası?
Kombin değişikliği.
Evet arkadaşlar, akıllandık.
Evet. Şimdi yurda geldik. Soslarımızı aldık. Hamburger yiyeceğiz yemekhanede. Ve sonra
Geç oldu. Güç olmasın.
tatlı yemeğe gideceğiz. Çok açız.
Merhaba arkadaşlar.
Yemek yiyoruz. Neyse yemeğimizi göstermeyelim. Çok zaten belli oluyor.
Dur bakayım. Evet, hamburger yiyeceğiz.
Ve afiyet olsun. Hello. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Yukarı çıktık. Ben yine bir pantolon değişikliği yaptım. Çünkü yediğim yemekten sonra bir tık <laughs> küçük geldi pantolon. <laughs> Ben de başka bir pantolona geçiş yaptım. Ve şimdi çarşıya gideceğiz. Dolanacağız. Ben çanta bakacağım. Özlem crop bakacak. Sonra belki de bir tatlı yeriz. Belki. <laughs> Ve havanın soğukluğuna artık alıştığım için, yani öğrendiğim için dersimi çıkardım ve atkımı aldım. Etek giymedim ve montumu giyeceğim normal olarak. Böyle. Durum güncellemesi. Hava daha da soğumuş. Her yerde vlog çekmeye devam. Üşüyor muyuz biz?
Hayır. <laughs>
Sonunda akıllandım.
Yani üstümüz biraz üşüyor olabilir. <laughs> Birazcık.
Onun da yani normal.
Yani herkes üşüyor arkadaşlar. Terleyecek miyiz bu havada yani? Ne istiyoruz ki?
Evet. Bizim biraz beklentilerimizi düşürmemiz gerek.
Yani.
Özlem'e dümdüz gri bir crop arıyoruz, tamam mı? Bakın böyle garip garip renkler bile var ama gri yok.
En son 8. sınıfta içmiştim matcha mocha. <laughs> Şimdi garip geldi. Ve beklediğim kadar şekerli değil. Hello. Biz şimdi yurda geldik ve size aldığım çantayı göstereceğim. Mükemmel. Beşiktaş Çarşı'dan aldık. Pasajın içi mi oluyor orası? Beşiktaş Çarşı pasajının içi. Böyle. Ben bunu yandan takmak için aldım böyle. Postacı gibi durmayan bir çanta arıyordum. Bu da belki duruyor olabilir ama yapacak bir şey yok, artık aldım. O yüzden durmuyor diyeceğiz. İçinde suyum var. Zaten en önemli alma sebebim şu çantayı kullanıyorum ben normalde. Ama buna sığmıyor hiçbir şey. Çünkü mesela anahtar falan bir şeyler koyunca, bir de ben böyle bir çanta da aldım İTÜ Store'dan. Bunun içinde çantamda her zaman olması gereken şeyleri koydum. Yani bunu koyunca zaten bu doluyor. Suyumu koyamıyorum. Sonra dışarıdan su alıyorum. Şarj aletimi koyamıyorum. Sonra şarjım bitiyor. Cüzdanımı cebime koymak zorunda kalıyorum falan filan. O yüzden bu çantayı aldım. Ve 300 liraydı. Tek sevmediğim şeyi şuradaki kahverengilik. Ama onu da göz ardı edebiliriz. Çünkü başka güzel çanta bulamadım böyle istediğim gibi. Böyle. Böyle. Evet. Video bu kadardı. Bugün bayağı gezdik, yorulduk. Hepsini de videoya çektim. Bence güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz.